Şimdi şöyle normalde bunu şeyin içine koyuyoruz. Penisin içine yan yana şöyle koyuyoruz abi.
Biraz daha buraya versin. Tam açıdan al. Bana dokunma. Aman.
Biz buradan ben hissediyorum. Sen de görüyorsundur abi muhtemelen. Su doluyor zaten içine.
Bak havasını alacağız ama şişenin.
Şey, Rafi. Dört delik olur mu Rafi?
Evet.
Olur.
Dört keskin olsun bu.
Olur. Şu şekilde. Ya bu şey için.
Bekliyoruz. Devam edeceğim.
Ya bu demonstrasyon için yeterli sertliği sağlayıp hasta ilişkiye girebilir düzene geliyor zaten.
Dışarıda devam edelim.
Tabii dışarıdan bir şey hissedilmiyor. Hasta ve herhangi birisi dışarıdan bir şey olduğunu hissetmiyor ama bu hastanın içinde yerleşik olduğu için zaten normal ereksiyondaki sertliğimizi sağlıyor. Şöyle bakınca da sert olduğunu zaten büyümesini, kalınlaşmasını da görebiliyoruz.